Şöyle açıklıklara gire gire, aralara gire gire insan o kadar alışıyor ki araba sürerken canım çok sıkılıyor. Böyle boşluk görüyorum. Ah diyorum, şuraya girmek vardı. Giresim geliyor. Önce böyle bir dürtüsel olarak giresim geliyor. Bak şimdi adam plakalığında silah simgesi vardı. Bu silah özentiliği, silah sevicilik, yani böyle şekilcilik olacak ama bence çok haklılık payı olan bir şekilcilik olduğunu düşünüyorum. Bu tarz böyle silah üzerine bir şey yapan, silah sembolleri taşıyan araçlar, tişörtler falan kullanan eden, bunları seven insanların suça da eğilimli olabileceğini düşünüyorum. Bu avam gangsterlik sevdası, e, özellikle sosyal medyadaki abuk sabuk beş para etmez tiplerin gördüğü ilgi, dönemler değişiyor, nesiller değişiyor ve kabadayılığa, mafyacılığa, e, itliğe, kopukluğa duyulan bu ilgi, gösterilen bu ilgi hiç değişmiyor.